Allah Teala Kur'an'da cennetliklere verilecek nimetlerden birçok şeyi sayar. Ama sık sık dile getirdiği bir cennet nimeti var. Bu nimet bizim bedensel olarak yiyip içebileceğimiz ya da giyeceğimiz, tadabileceğimiz bir haz türü değil. Birçok ayette tekrarlanır. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Yani onlar için korku yoktur, onlar mahzun da olmayacaklar der. Yani Allah Teala korkudan ve hüzünden kurtarılmışlığı, korunmuşluğu cennetin en önemli nimetlerinden bir tanesi olarak anlatır. Niye böyledir? Çünkü zaten dünya hayatımızda da bize hayatı zehir eden duygulardan iki tanesi budur. Sadece bu iki duygu değildir belki ama bu iki duygu gerçekten pek çok davranışımızı etkiler, birçok ilişkimizi etkiler, hayatla ilişkimizi etkiler ve bize birçok defa mutsuzluklar yaşatır. Korku ve hüzün duyguları. Korku geleceğe ilişkindir. Yani daha henüz gelip gelmeyeceği belli olmayan bir hayat var önümüzde. Bu hayatta neyle geçineceğim, ne kadar geçineceğim, evim olacak mı, çocuklarım bana bakacak mı, yalnız mı kalacağım, hasta mı olacağım, savaş mı olacak, deprem mi olacak, neyse işte bir türlü sonuna varamadığımız bin türlü tehlike işareti üzerinden bize korku verir ve bu korku üzerinden hep diken üstünde otururuz. Bir türlü rahat edemeyiz. Bugünümüzün tadını çıkartamayız. Bir de hüzün duygusu var. Hüzün de geçmişe yöneliktir. Bu daha da kötü. Neden? Çünkü geçmişte olup biten şeyler aslında olup bitmiştir ve bir daha onları tekrar yaşamayacağız. Yaşasak bile aynısını yaşamayacağız. Yani bir şeyin aynen tekrarlanması diye bir durum söz konusu değil. Geçmişte yaşanan geçmişte kalmıştır ama hüzün geçmişe dönelik, dönüktür. Geçmişi kendi ayağımıza bağ yapmaktır. Yani mesela geçmişte yaşadığımız bir tatsızlığı, bir aile sorununu, bir arkadaş ilişkisindeki problemi, ne bileyim bir başarısızlığı, aslında yapmanız gereken bir şeyi vaktinde yapmamışlığın getirdiği pişmanlığı beyninize kodlarsınız ve onu sürekli hatırlarsınız. Onun üzerinden birçok mutsuzluklar yaşarsınız. Bazen içimizde biriktirdiğimiz bu hüzünler yerli yersiz hiç de belli olmayan zamanlarda, hatta bazen bize göre sebep bile olmayan bir zamanda kendiliğinden ortaya çıkar ve mesela üzüntülü bir havaya girer insan. Bazen kendimize bile söyleriz yani. Sebebini bilemediğim bir sıkıntı var üzerimde. Sebebini bilemediğim bir üzüntü çöktü üzerime. Niye böyle bir hal yaşıyoruz çünkü? Hüzün kelimesi kullanılıyor. Biz bunu üzüntü olarak Türkçeleştirmişiz ama hüzün kelimesinin benzeri mesela ayetlerde ve hadislerde gam kelimesi de var, hem kelimesi de var. Efendim Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde kullanılmış hüzün ve türevleri bizi her defasında bundan korumaya çalışıyor. Bundan korunmaya sevk ediyor.
Ama insanız yani, üzüntülerden kurtulmuş bir hayat, üzüntüsüz bir hayat yaşamak mümkün mü? Elbette mümkün değil. Bir gün Resulullah Aleyhisselam etrafında bulunan ashabına bir dua öğretiyor. Peygamber Aleyhisselam'ın seçkin sahabilerinden Abdullah İbni Mesud'dan nakledilen bir rivayet var. Şöyle bir girişi var, çok da çarpıcı. Allah'ım, ben senin kulunum, bir erkek kulunun ve bir kadın kulunun da çocuğuyum. Benim kontrolüm, benim yönetimim senin elindedir. Benim üzerimde senin hükmün geçerlidir ve benim hakkımda sen ne hüküm verdiysen o benim için adalettir. Allah'ım, ben senin bütün isimlerinle senden istiyorum. Sana ait bütün isimlerle senden istiyorum. Senin kullarından birine öğrettiğin veya kitabında indirdiğin veya kullarından birine, yani burada Peygamber Aleyhisselam oluyor, veya kitabında öğretmediğin, kendi katında gizli tuttuğun bir ismin varsa eğer, onu da aracı kılarak o vesileyle senden istiyorum. Böyle çok çarpıcı bir girişi var. Arkasından da neyi istediğimizi öğretiyor bakın. En tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi. Allah'ım, Kur'an'ı kalbimin baharı kılmanı istiyorum. Ve nura sadri, göğsümün aydınlığı, kalbimin aydınlığı kılmanı istiyorum. Ve zehâbe hemmi ve gammi ve celâ huzni, hüznümün gidericisi, gam ve kederimin uzaklaştırıcısı kılmanı istiyorum diyor. Bunu duyunca ashab çok etkilenmiş ve demişler ki ya Resulallah, bunu ezberlesek mi? E tabi demiş Peygamber Aleyhisselam da, bunu duyanın ezberlemesi iyi olur demiş. O gün bugündür de ezberlemeye çalışıyoruz. Şimdi burada üzerinde konuşacağımız şey şu olmalı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın öğrettiği bu duaya göre biz Allah'tan şunu istiyoruz. Allah'ım, Kur'an benim kalbimin baharı olsun. Kur'an benim kalbimin aydınlığı olsun. Kur'an benim hüznümün gidericisi olsun. Peki bunun için ne yapacağız? Kur'an okuyacağız. Bu şu anlama mı gelmeli? Yani Kur'an'ı açıp elinizde okuduğunuz zaman içinizdeki üzüntüler gider. Mesela geçmişten kaynaklanan hüzünler dedi mi? Hüzün geçmişe bakar diye. Geçmişten kaynaklanan hüzünleriniz var. Efendim, bir çocuğunuz vefat etmiştir. Eşinizle bir tatsız anı yaşamışsınızdır. Mutsuz bir evliliğiniz vardır geçmişe dayanan. Bu sadece karı koca ilişkisi olmayabilir. Mutsuz bir aile geçmişiniz olabilir. Anne baba çocuk ilişkisi, kardeşler ilişkisi. Arkadaşlarınızla çok kötü sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Geçmişinizde bazı kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ya da ekonomik sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Sağlık problemleriniz olabilir ve bunları hatırladıkça bunlar size hüzün veriyor olabilir.
Elinize Kur'an'ı açıp okuduğunuz zaman Kur'an'ın manevi atmosferinin, manevi etkisinin kalbinizdeki bu sıkıntıları gidermesini mi umuyoruz bu duadan hareketle? Bence cevabın bir kısmı evet. Kur'an'ın böyle bir etkisi olur. Allah'ın kelamını okuyoruz. Allah'ın kelamını Allah'ın sözünü olduğuna inanarak bu imanla okuyoruz. Ve Allah'ın sözünün böyle bir manevi şifa verici etkisi elbette olur, olmalıdır. Bunun faydası olacağına inanıyorum doğrusu. Cevabın bir kısmı evettir. Ama cevabın büyük kısmı bu değildir bence. Cevabın büyük kısmı şu olmalı. Kur'an'ı kalbimin baharı kıl. Yani bahar dediğimiz şey nedir? Canlılık değil midir? Bahar gelince tabiat canlanacak yani. Kalbimizin Kur'an'la canlanmasından bahsediyoruz. Kalbimizdeki ölü duyguların harekete geçmesinden bahsediyoruz. Bahar insanların hemen hemen hepsinde bir mutluluk hissi oluşturur. Aslında yaşam sevinci demektir. Kur'an'dan kaynaklanan, Kur'an okumaktan doğan bir yaşam sevinci elde etmekten bahsetmek lazım. Kur'an'ı benim kalbimin aydınlığı kıl deyince aslında Kur'an'dan kaynaklanan bir bakış açısı, Kur'an'dan kaynaklanan bir düşünce yapısı, Kur'an'dan kaynaklanan duygu dünyası oluşturmayı anlamakta fayda var. Kur'an benim içime bir yaşam sevinci versin. Kur'an benim duygularımı aydınlatsın, düşüncelerimi aydınlatsın, benim hayata bakışımı aydınlatsın ve bunun da neticesi olarak geliyor aslında, benim hüznümün gidericisi olsun. Kur'an benim hüznümü nasıl giderir? Şimdi aslında canlılığı da konuşmak lazım, aydınlık bakış açısında konuşmak lazım ama bugün hüzün üzerinde konuşmak istiyorum. Çünkü Peygamber Aleyhisselam bunu, bu duayı hüznün gidericisi olması için öğretmiş. Zaten birçok kayıtta da böyle aktarılmış bize. Hüzünlenen kişinin okuması tavsiye edilen dua diye tavsiye edilmiş bu rivayet. O zaman onun üzerinde duralım. Kur'an bizim hüznümüzü nasıl giderir? Herhalde şunu öğrettiği için gideriyor olmalı. Birincisi şu, geçmişe üzülüp durduğunuz zaman hiçbir şey değişmiyor. Bunu ısrarla öğretiyor. Yaşadığınız gün var. Sadece bugün var. Bunu birçok kişisel gelişimciden, kişisel gelişim kaynağından okuyoruz. Buna gerek var mı? Kur'an indiği günden beri, Resulullah Aleyhisselam da Kur'an'ı bize öğretmeye başladığı günden beri ısrarla bize bir şey öğretti. Bir tek gerçek zaman var, içinde bulunduğunuz zaman. Bu zamanı doğru değerlendirmeniz, doğru yaşamanız gerekiyor ve bunun e, kelimenin anlamı ne kadar yerine oturur emin değilim ama tadını çıkarmak gerekiyor. Bir yaşam sevinciyle bunu geçirmek gerekiyor. Bunun için ne geçmişi buna ayak bağı yapmak lazım, ne de gelecek kaygısını bunun önüne set olarak koymak lazım. Bugünü özgür bırakmak lazım. Bugünü özgür bırakabilmek için geçmişin çözemeyeceğiniz kaygılarından, üzüntülerinden kendinizi kurtarmanız gerekiyor. Önce bunu bir anlarız. Çünkü geçen geçti, bir daha geri getiremiyoruz. Peygamber Aleyhisselam o yüzden bize keşke sözüyle ifade edilen bakış açısını kınayarak anlatmıştı, yasaklamıştı bize. Bir de şu olmalı aslında. Nelere hüzünlendiğinize bakın. Kur'an bize aslında hüzünlendiğimiz birçok şeyin hüzünlenmeye değmez şeyler olduğunu öğretir. Biz gerçekten nelerin derdine düşmeliyiz? Biz neleri yapmadığımız için üzülmeliyiz konusuna odaklanmak gerekiyor. Yani bir zaman aç kalmıştın günün birinde, o aç kaldığın günleri hatırlayıp o acıkmışlığa, o aç kalmışlığa, bir zamanlar yalnız bırakılmıştın, kimse sana destek olmamıştı, o yalnız bırakılmışlığa tekrar tekrar geri dönüp aslında artık yalnız değilsin, aslında artık aç değilsin, bir zamanlar kıyafetsizdin ama aslında artık kıyafetsiz değildin, bir zamanlar barınaksızdın, bineksizdin, efendim bir zamanlar fakirdin ama aslında diyelim ki içinde bulunduğun gün bunların hiçbirisi yok. Bunların hepsi geçmişte kalmış sorunlar. Kendi kendine düşünmeye başlıyorsun. İşte falanca yıllarımız ne kadar acıklı, ne kadar kötü yıllardı. Aslında değilsin şu anda. Onun derdiyle oturup ağlıyorsun. Bugün o üzüntüyü yaşıyorsun ve bugünün tadı kaçıyor. Bugün aslında yaşam sevincini kaybediyorsun. Bugün etrafındaki insanlara ilgi duyma isteğini kaybediyorsun. Bugün elindeki şeylere nimet gözüyle bakmak gibi bir avantajı kaybediyorsun. E artık durum değişmiş. Ama şu olsaydı eğer, ya ben vakti zamanında şu konuyu öğrenmemişim, öğrenseydim ne iyi olurmuş diye üzülmek gerekir. Niye? Çünkü o bilgisizliğin acısı belki hala devam ediyordur. O bilgisizliğin kötü sonuçları hala devam ediyordur. Yani düzeltilebilecek bir problem vardır. Geçmişte başlamıştır. Problem geçmişte başlamıştır. Problemin kötü sonuçları hala devam ediyordur. Ve bu problem bugün çözülebilirdir. Ha buna üzülelim yani. Geçtiğimizde yaşadığımız, geçmişte kalmış üzüntülerinizi o gün yaşadınız, o gün oldu, bitti. Bugün tekrar tekrar hatırlayıp, tekrar tekrar konuşup, kapanmaya başlamış yarayı kaşıyıp, yeniden kanatıp, aynı acıyı bir daha bir daha bir daha hissetmenin yanlışlığını öğretir Kur'an'da ve hadislerde öğretilen bakış açısı. Çünkü Kur'an'ın da sünnetin de öğrettiği en önemli şey insanın hayatını giderek daha iyi hale getirmesidir. Bakın bu çok önemli bir konudur. Her insan için geçerli ama bir Müslüman, bu kaynaklara sahip olan bir Müslüman her geçen yıl hayatını öncekinden biraz daha iyiye aktarmalı, biraz daha iyiye doğru evriltmelidir yani.
Niye? Çünkü geçmişte yaşadığı kötü olaylardan ders almıştır. Bizim açımızdan geçmişte yaşanan şeyler sadece ders vesilesidir. İbret vesilesidir. Tekrar aynı döneme gidip, aynı olayı hatırlayıp, aynı acıyı yaşayıp, aynı kederle bugün mahzun olmak değildir. Kur'an'ın belki öğrettiği en önemli şey budur. İşte bu bakış açısından hareket edersek, o zaman kendi kendimize ürettiğimiz gereksiz üzüntülerden ya da aklın onaylamadığı, ilmin onaylamadığı, dinin onaylamadığı üzüntülerle kendimizi mahzun etmenin yanlışlığını öğretecek. Kendimizi bunlardan arındıracağız. Dönüp bakacağız ki aslında üzülülmesi gereken üç beş şeyimiz varmış. Bunlar da düzeltilebilen şeylermiş. Bunlara üzülmek yerine çözüm için uğraşmak gerekiyormuş. Bunu öğrendiğimiz zaman yaşadığımız hüzünlerin büyük bir kısmından Allah'ın izniyle ve Kur'an'ın bize verdiği bu imkanla kurtulmuş olacağız. Sonra, sonrası bugün bir yaşam sevinci. Bu yaşam sevinci önümüzü aydınlatacak. Bundan sonraki hayatımızı Allah'ın izniyle daha güzel olması için bize bir motivasyon verecek. Diliyoruz ki Allah Kur'an'ı kalbimizin baharı, kalbimizin aydınlığı, hüzünlerimizin gidericisi olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.